İyi akşamlar sayın seyirciler. Bültenimize önemli bir haberle başlıyoruz. Milli ekonomi modelinin sahibi olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Rus parlamentosuna davet edildi. Rus Parlamentosu Uzmanlar Teşkilatı Başkanı Profesör Doktor Vladimir Lisiçkin ile Trabzon'a gelerek Haydar Baş'ı Rusya'ya davet etti. Ülkesindeki seçimler sırasında bazı partilerin Haydar Baş'ın milli ekonomi modelini seçim beyannamelerine koyduğunu ifade eden Lisiçkin, dolayısıyla milli ekonomi modelini yazarından dinlemek, bu modeli Rusya'da uygulamak açısından daha faydalı olur. Bunun için Haydar Baş'ı Eylül-Ekim arası Rusya Millet Meclisi'ne davet ettim dedi. Profesör Doktor Haydar Baş'ın sadece ekonomi alanında değil, İslam dünyasının birliği konusunda da çalışmaları var diyen Vladimir Lisiçkin, Ehl-i Beyt külliyatına da dikkat çekti.
Rusya'dan Profesör Doktor Haydar Baş'a Milli Ekonomi Modeli daveti geldi.
Bayanlar, baylar, Profesör Doktor Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modeli
Rus parlamentosunda 8 yıl Sosyal Siyaset Komitesi Başkanlığı yapan, halen yine Rus parlamentosunda Uzmanlar Teşkilatı Başkanı olan Profesör Doktor Vladimir Lisiçkin, Milli Ekonomi Modeli'nin sahibi olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'la görüştü. Aynı zamanda başkanlığını Profesör Doktor Haydar Baş'ın yaptığı Milli Ekonomi Modeli Teşkilatı'nın başkan yardımcılığı görevini de yapan Lisiçkin, Profesör Baş'ı Rus parlamentosuna davet etti.
Модель национальной экономики.
Görüşme sonrasında sorularımızı cevaplandıran Rus bilim adamı şöyle konuştu.
Подготовиться и ему, и нашему парламенту к его встрече.
Bunun için Profesör Doktor Haydar Baş'ı Eylül-Ekim arası Rusya Millet Meclisi'ne davet ettim.
Milli Ekonomi Modeli Teşkilatı'nın başkan yardımcısıyım. Türkiye'ye geliş sebebim Rus parlamentosunun üyesi olduğum için Profesör Doktor Haydar Baş'ı Rus parlamentosunda konuşma yapması için davet etmektir. Milli ekonomi modelinin Rusya'da uygulanması ülke açısından faydalı olur. Çünkü Rusya'da Aralık ve Mart ayında iki seçim oldu. Birkaç parti Haydar Baş'ın modelini kendi seçim beyannamelerine aldılar. Dolayısıyla milli ekonomi modelini yazarından dinlemek, bu modeli Rusya'da uygulamak açısından daha faydalı olur. Bunun için Haydar Baş'ı Eylül-Ekim arası Rusya Millet Meclisi'ne davet ettim.
Milli ekonomi modeli üzerine de değerlendirmeler yapan Lisiçkin, kapitalizm, komünizm ve liberalizm devletlere ve insanlara mutluluk getirmedi dedi ve şu dikkat çekici açıklamaları yaptı.
Sosyalizm kendi yaşam sürecini tamamlamış. Eski Sovyet Cumhuriyetleri bir arayış içinde. Kapitalizm insanların ihtiyacını karşılamıyor. Yeni bir tez gerekiyor. Bu tez de milli ekonomi modelinde MEM'de ifade edilmiştir. Liberal ekonomi toplumlara mutluluk getirmedi. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde 45 milyon insan asgari ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Şu anda ABD'nin 14 trilyon dolar dış borcu var. Avrupa'yı ele alırsak Yunanistan'dan başlayarak Fransa, İspanya, İtalya hepsinde ekonomik kriz yaşanıyor. Hülasa tüm kapitalist ülkeler çıkmaza girdi. Hepsi de yeni bir model arayışı içerisinde. Profesör Doktor Haydar Baş ise tarih içinde yaşanan sistemleri tahlil ederek bir sonuca varıyor ki kapitalizm sistemi insanları mutlu etmiyor, ekonomik olarak onları belli bir seviyeye çıkartamıyor. Dolayısıyla Profesör Doktor Haydar Baş'ın ortaya koyduğu kapitalizmde, sosyalizmde insanları mutlu etmiyor tezi doğru bir tezdir.
Rus bilim adamı Vladimir Lisiçkin, Türkiye ile ilgili de önemli bir değerlendirmede bulunuyor. İşte sözler.
Sokakta çok dilenci görüyorum. Küçük çocuklar bile el uzatıp para istiyor. Demek ki Türkiye'de kurulan sistemde buranın insanlarını mutlu etmemiş. Derin bir bilim adamı olarak Profesör Doktor Haydar Baş tüm bu sistemleri tahlil ederek kendi sistemini üretmiş. Milli ekonomi modeli devletin kendi kaynaklarına, milli gücüne dayanan, dışa bağlı olmayan bir sistemdir. Milli ekonomi modeli sosyal devlet modeliyle de daha çok kuvvetlendirilmiştir. Sosyal devletin önemi ise yalnız çalışma gücünde olan kesimi değil, emekli, öğrenci, ev hanımları gibi çalışma gücüne dahil olmayanlara da belli bir gelir düzeyi temin etmesindedir.
Посвященный единству мусульманских народов.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın sadece ekonomi alanında değil, İslam dünyasının birliği konusunda da çalışmaları var diyen Vladimir Lisiçkin, Ehl-i Beyt külliyatına dikkat çekerek şöyle konuştu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin güttüğü politika parçala ve idare et politikası. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla yetinmedi. Şimdi daha kolay yönetmek için Rusya'yı da parçalamak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri şu an buna benzer bir politikayı Türkiye'ye karşı da yürütüyor. Yalnız Profesör Doktor Haydar Baş bu Amerika Birleşik Devletleri oyununu görmüş ve millete anlatmaya çalışıyor. İktisadi ve sosyal konular dışında Haydar Baş'ın Müslüman dünyasının birliği konusunda da kitapları var. Çünkü son 20 yıla baktığımızda Amerika'nın İslam dünyasını parçalama politikası mevcut. Yani Şii-Sünni ayrımını ortaya koyuyor ki Profesör Doktor Haydar Baş'ın dediğine göre böyle bir farklılık yok. Nihai hedefleri ise doğudaki doğal kaynaklara sahip olmak. Dolayısıyla Türkiye ile Rusya'nın ortak dostları var, ortak düşmanları var. Halklarımız, bütün devletlerimiz bir olmalıdır. Ekonomilerimizi Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modeli üzerine inşa etmemiz lazım.
Evet, böyle bir başarı haberi için Profesör Doktor Haydar Baş'ı biz de kutluyoruz ve bu ekonomi modelinin yine Türkiye'de en önemlisi, Türkiye'de incelenmesi ve araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Sayın seyirciler, bugün Salı, mecliste grubu bulunan partilerin toplantı günü. Biz bu toplantılara AKP ile başlayalım. Başbakan Erdoğan'ın ilk başlığı Suriye'ydi. Erdoğan, insani yardım adı altında bir koridor oluşturulması gerektiğini ifade etti.
Recep Tayyip Erdoğan grup salonumuzu teşrif etmişlerdir.
AKP grup toplantısını açan Başbakan Erdoğan ilk olarak Suriye gündemine değindi. Ateşkese karşı tatminsizliğini dile getirdi.
Tabii Çin'de ve Suudi Arabistan'da Suriye'deki son gelişmeler gündem maddelerimiz arasında önemli bir yer aldı. Açıkçası Suriye'de ateşkes ilan edildiğinde geçmişteki tecrübelerimize dayanarak ateşkesin uygulanması ve devamı noktasında temkinli davranmıştık. Uluslararası kamuoyunun dikkatlerini Suriye'ye çekmeye devam edeceğiz.
Suriye'nin savaş nedeni sayarız dediği insani yardım koridoru da Başbakanın gündemindeydi.
Türkiye olarak bu gözlemcilerin bir an önce bölgede göreve başlaması, Annan planının uygulanıp uygulanmadığını sahada denetlemesi gerektiğini vurguladık. Elbette ateşkes Suriye'nin, Suriye halkının sorunlarına çare olmuyor. Çözüm getirmiyor. Yaraların sarılması, bölgeye insani yardım ulaştırılması, ülke genelinde başta gazeteciler olmak üzere serbest dolaşım hakkının sağlanması aciliyet arz ediyor.
Şimdi CHP cephesine bir bakıyoruz. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hükümete yolsuzluk eleştirisinde bulundu. İşte o açıklamalar.
Hayır diyor, yolsuzluk yok diyor. Vatandaş merak etmesin. Büyük rakamı da söyleyeyim dedim. 2030 yılına kadar götürecekleri malın miktarı 20 milyar dolar. Bu rakamı da verdim ben. Şimdi diyor ki biz yolsuzluk yapmıyoruz. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a çok açık, her vatandaşın anladığı dilden bir soru soracağım. Bir dilden, çok basit. Sorum şu. Bu ihaleleri kamu ihale yasasının dışına niye çıkarıyorsun? Siz kalkacaksınız. Yok efendim biz yol yaptık, köprü yaptık. Geçiniz onları siz. Geçiniz onları siz. O yolları, köprüleri nasıl yaptığınızı, ihaleleri kime verdiğinizi herkes çok iyi biliyor. Değerli arkadaşlarım, 24-25. Maddeler eğitim yasasının içinde maddeler yolsuzluk maddeleridir. Adına da efendim Fatih Projesi diyorlar. Ya Fatih Sultan Mehmet'i niye karıştırıyorsun bu işe kardeşim? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kurtardı. Sen de İstanbul'u soydun. Aranızda fark var. Nasıl bilmiyorsun sen bu farkı? İstanbul'u öyle bir ranta teslim ettin ki İstanbul'un silüetini bozdun. Fatih Sultan Mehmet bugünkü İstanbul'u görse ağlardı. Recep Tayyip Erdoğan ve 40 haramiler. Aynen devam ediyor.
28 Şubat soruşturması da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin gündemindeydi. İntikam duygusuyla hareket edilmemesi gerektiğini ifade eden Bahçeli, Başbakan Erdoğan'la eski Genelkurmay Başkanı emekli Orgeneral Yaşar Büyükanıt arasında gerçekleşen Dolmabahçe görüşmesinde bir bit yeniği olduğunu söyledi.
Hala muamma olan ve 22 Temmuz 2007 seçimlerinden önce vuku bulmuş 27 Nisan bildirisi ve sonrasındaki gelişmeler hala aydınlanmış değildir. Darbelerden hesap sorulurken 27 Nisan'ın pas geçilmesi bize göre tesadüf değildir. Bu işin içinde bir bit yeniği ve açığa çıkarılması gereken taraflar vardır. Bu nedenle her şey netleştirilmeli ve şüpheler giderilmelidir. Başbakan Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılmasına kadar geçen 116 günlük karanlık süreç gibi Dolmabahçe görüşmesi de belirsizliğe mahkum edilmemelidir.
Suriye'den sık sık Türkiye silahlı teröristleri barındırıyor açıklaması geliyor. Reuters'in yayımladığı fotoğraflar bu iddiayı doğruluyor. Fotoğraflarda silahlı grupların Kızılay çadırlarında yaşadığı görülüyor. Times gazetesi dış haber müdürü ise arkasındayım dediği haberi dikkat çekici iddialarda bulunuyor bu haberde.
Suriyeli isyancı liderlerine ait fotoğraflar basına sızdı. Ancak asıl dikkat çekense fotoğraflardan çok çekildiği yer. Reuters haber ajansına göre burası Türkiye sınırı. Times gazetesi ise haberi Asi Nehri'nin Türkiye tarafında sözde Özgür Suriye ordusuna ait ileri karakol çadırları diye aktardı. Gazetenin dış haberler müdürü Martin Fletcher tartışılacak iddialarda bulundu. Fletcher, 4 çadırın Asi Nehri'nin en daraldığı bölgede Türkiye tarafında bulunduğunu yazdı. Kurulan ileri karakolun Hatay yakınlarında olduğu belirtildi. Dış haber müdürü yazdıklarımın arkasındayım diyerek iddiasını pekiştirdi. Reuters'ın servis ettiği fotoğraflarda silahlı grupların Kızılay çadırlarında kaldığı dikkat çekiyor. İsyancıların sözde komutanı Yarbay Halit Hamut da silahıyla birlikte Kızılay çadırı içerisinde poz veriyor.
Fotoğraflarda muhalif askerler arasında kadın Suriyelilerin de olduğu görülüyor ve Times haberindeki en can alıcı nokta 29 yaşındaki Muhammed El Haş Hasan adlı isyancıyla röportaj yapılıyor. Hasan ateşkes kararını duyduğunda sinirlenip sınırın karşı tarafına geçip kurşun yağdırdığını söylüyor. Böylece ateşkesi Esad'a bağlı askerlerin değil isyancıların bozduğu ortaya çıkıyor. İşte bu isyancılara Batı ve bazı Arap ülkelerinden destek geliyor. İstanbul'daki Suriye'nin Dostları toplantısında silahlı gruplara maaş bağlanacağı açıklanmıştı. Parayı Körfez ülkelerinin karşılayacağı belirtiliyor.
Suriye'de meşru yönetime karşı isyan edenlerin liderleri Türkiye'de adeta cirit atıyor. Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinden aynı durum Türkiye'nin başına gelseydi tepkimiz ne olurdu diye sordu. Yazısında Kilis'teki konteynerlere dikkat çeken Baş, Van'da aylarca yapılamayan konteynerler bu bölgede nasıl bir haftada yapıldı diye sordu.
Türkiye ülkelerinden kaçan Suriyeliler için sınırımızda 2060 konteyner ev yapmıştır. 8 günde oturulacak hale getirildiği iddia edilen bu evlerde 2 oda, açık mutfak ve banyonun yer aldığı, internet bağlantısının bulunduğu ifade edilmektedir. Bu evlere yerleştirilenler herhangi bir savaş ortamında Türkiye'yi sıkıntıya sokacaktır. Esad hükümetinin icraatlarından halkı memnundur ve Amerika Birleşik Devletleri adına parayla ayaklanan kişiler muhalif değil, ülkeyi parçalamaya çalışan teröristlerdir. Geçen hafta sınırı geçerek ülkemize gelen bu kişilerden bazılarının kişi başına 20 bin dolar alarak isyan ettiği ve sınırlarımızdan geçtiği haberleri basına yansımıştır. Teröristlerin Türkiye'nin zayıf bir anında aldıkları paranın hakkını vermek için bu bölgeyi de karıştırabileceği hatırdan çıkarılmamalıdır. Şu anda bile bunun sinyallerini vermektedirler. Kilis'te konuşlanan bu kişiler şimdiye kadar en ufak bir asayiş probleminin olmadığı kentte halkı tedirgin etmektedir. Suriyelilerin karıştığı hırsızlık ve gasp vakaları başlamıştır. Meşru bir hükümete karşı işgal güçleriyle beraber hareket eden teröristlere sahip çıkmak, bu hareketin liderini barındırmak, Suriye'ye karşı başlayan terör hareketine destek değil de nedir? Aynı hadise Türkiye'nin de başındadır. Türkiye'ye karşı girişilen bölücü faaliyet eylemlerine karışanları barındıran ülkeler için teröre destek veriyorlar derken aynı yanlışı bizim yapmamızın izahı olamaz. Bölücü eylemler Amerika Birleşik Devletleri adına desteklenince meşruiyet kazanamaz. Her şartta hukuk dışıdır. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri istediği için yapılan bu kollama faaliyeti Amerika Birleşik Devletleri tarafından menfaatleri gereği meşru kabul edilmektedir. Saddam'ın Kuveyt'e girişini hatırlayalım. O tarihlerde buna izin veren ABD daha sonra Saddam'ı suçlu ilan etmiş ve bir bayram sabahı da idam etmiştir. Yine Kaddafi'nin linç edilmesinin zeminini hazırlayan da Birleşik Devletler'in ülkedeki ajanlarıdır. Yaşananlardan Türk yetkililer niçin ders almamaktadır? Türkiye bu sene içinde sadece Kilis ilimizde konteyner ev yapmamıştır. Van depreminden sonra bu şehrimizde de inşa edilmiştir. Ancak depremzedelere kalacak konteyner evlerin yapımına depremden 2 ay sonra başlanabilmiştir. Kışın en karlı günlerini çadırların içinde geçiren vatandaşlarımız arasında yanarak hayatını kaybedenler olmuştur.
Van depreminin üzerinden yaraları saracak kadar süre geçmesine rağmen Vanlı vatandaşların en temel ihtiyacı olan barınma meselesi halledilmiş değildir. Şehir göç veren illerimiz arasında ilk sırada yer almaktadır. Devletimizin bu bölgeye bir an önce sahip çıkması, şehirde hayatın tekrar normale dönmesi için şarttır. Vatandaşlarımızın beklentisi de bu yöndedir. Profesör Doktor Haydar Baş.
Maalesef kışın ortasında Van'daki vatandaşlarımıza yetiştiremediğimiz konteynerları, o soğuklarda yaşayan vatandaşlarımıza yetiştiremediğimiz konteynerları her nasılsa Suriye'dekilere ihya edercesine hizmetlerine sunduk. Bu da bir ilginç, yani öncelikli olan kendi vatandaşımız bu karda kışta, çadırlarda, soğukta yaşadı, geçirdi. Şimdi İran'a dönüyoruz. İran'la 5+1 ülkeleri arasındaki ikinci nükleer müzakere 23 Mayıs'ta Bağdat'ta yapılacak. Eğer müzakerelerden olumsuz sonuç çıkarsa İsrail İran'a saldırabilir. Saldırı planı İsrail Channel 10 kanalı tarafından duyuruldu. İran lideri Ahmedinejad sert yanıt verdi. Silahlı kuvvetlerimiz olası bir saldırıda düşmanı pişman edecektir dedi.
İlk turu İstanbul'da düzenlenen nükleer müzakerelerin ikinci turu 23 Mayıs'ta Bağdat'ta gerçekleşecek. İsrail zaman kaybı olarak gördüğü görüşmelerden olumlu bir sonuç beklemiyor. Müzakerelerin çökmesi durumunda saldırı planları dahi yapılıyor. İsrail'in Channel 10 kanalına göre 24 Mayıs'ta orduya İran'ın nükleer tesislerine saldırı emri verilecek. İsrail filosunun en uzun mesafe uçma kapasitesine sahip uçağı olan F-15'ler ön cephede yer alacak. Ancak İsrail Hava Kuvvetleri'nin İran'ın tüm nükleer programını yok edebilecek kapasitesi bulunmuyor. Ayrıca İran, İsrail uçaklarını düşürme kabiliyetine sahip. Olası bir çatışmada Lübnan'daki Hizbullah da devreye girecek. Bu durumda da İsrail ağır kayıplar verecek. Savaş planları dünya basınına düşünce İran yanıt vermekte gecikmedi. İran'daki ordu günü münasebetiyle ülke genelinde düzenlenen etkinlikler kara, hava, deniz ve özel kuvvetlerin gövde gösterisine dönüştü. Başkent Tahran'daki kutlamalarda çeşitli tür ve menzildeki füzeler de sergilendi. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad, silahlı kuvvetlerin İran'ın varlık ve bütünlüğünü korumaya hazır olduğunu belirterek İran'a saldırmak isteyenleri uyardı. Ahmedinejad, İran milleti dostluk ve barış istiyor. Ancak İran Silahlı Kuvvetleri'nin her türlü saldırıya karşı pişman edici yanıt vereceğini herkes bilmelidir dedi. Bölgenin güvenliğinin bölge ülkelerinin katılımıyla sağlanabileceğini ifade eden Mahmud Ahmedinejad, yabancı müdahalelerin güvensizlik, ihtilaf ve tahribattan başka hiçbir şey getirmeyeceğini kaydetti.
İstanbul başta olmak üzere 5 ilde düzenlenen terör operasyonunda 15 PKK'lı gözaltına alındı. Teröristlerden birinin verdiği ifade doğrultusunda Zeytinburnu Kozlu mezarlığında bomba araması yapıldı. 6 saat süren aramalarda 15 kilo plastik patlayıcı ele geçirildi. Patlayıcının etki olarak 500 el bombasına eşit olduğu açıklandı.
İstanbul'un Zeytinburnu ilçesindeki Kozlu Mezarlığı'nda bugün olağanüstü bir hareketlilik vardı. Onlarca polis mezarlıkta saatlerce bomba aradı. Olayın başına, yani düne dönelim. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul ve Diyarbakır'ın da aralarında bulunduğu 5 ilde eş zamanlı terör operasyonu düzenledi. Birçok adrese baskın düzenleyen ekipler PKK üyesi 15 kişiyi gözaltına aldı. Bu şahısların ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde yapılan sorgulamada zanlılardan biri çarpıcı bir ifade verdi. Zanlı ifadesinde Zeytinburnu Kozlu Mezarlığı'nda yüklü miktarda patlayıcının gömülü olduğunu söyledi. İfade doğrultusunda onlarca polis sabah erken saatlerde Kozlu Mezarlığı'na gitti. Mezarlığın bulunduğu 10. Yıl Caddesi'ni trafiğe kapatan ekipler kazı çalışması yaptı. Yaklaşık 6 saat süren aramalar sonuç verdi. Kozlu Mezarlığı'nın Silivri Kapı'ya bakan yönünde toprağa gömülmüş şekilde 15 kilo plastik patlayıcı, bir el bombası ve 5 fünye bulundu.
Çalışmaları sonuç verdi ve siyah poşet içerisindeki bomba şu anda çıkartılıyor. İşte kırmızı bir poşet içerisinde çıkartıldı. Olay yeri inceleme ekipleri birazdan o poşetin içerisindeki bombaları incelemeye başlayacak.
Polis patlayıcıları bulundukları yerden çıkararak tasnif etti. Patlayıcıların önümüzdeki günlerde eylem amacıyla kullanılmak için İstanbul'a getirilmiş olabileceği belirtiliyor. Kozlu Mezarlığı'na giderek bilgi alan İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın, mezardan çıkarılan 15 kilogram plastik patlayıcının 500 el bombasının etkisine eşit olduğunu söyledi.
A4'lerin toplamı 500 tane el bombası eş değerinde falan olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Şimdilik söyleyebileceğimiz bu.
Sağlıkta Dönüşüm Projesi kapsamında bakanlık bir dizi uygulamalar devreye soktu. Bunlardan biri de Merkezi Hastane Randevu Sistemi. Sistemin devreye girmesiyle artık vatandaş normal yollardan randevu alamıyor. Alo 182 telefon numarasından randevu alan vatandaşsa ay sonu hiç beklemediği bir telefon faturasıyla karşılaşıyor.
Sağlıkta Dönüşüm Projesi, Sağlık Bakanlığı'nın halka hizmet diyerek yola çıktığı ilginç uygulamalar serisi. Söz konusu uygulamalar bazen eziyete ve külfete dönüşüyor. İşte çarpıcı bir örnek. Artık hastanelerden normal yollardan randevu alamıyorsunuz. Kısa adıyla MHRS yani Merkezi Hastane Randevu Sistemi ile işlem yapılıyor. Bunun için yapmanız gereken Alo 182'yi aramak. Ancak bir sorun var. Çünkü 182 randevu hattını arayanlardan 1-8 lira arasında ücret kesiliyor. Aramalardaki ücret telefon operatörlerinin kendi ücret tarifesine göre belirleniyor. Faturalı hatlarda dakika başına 40-80 kuruş arası ücret kesiliyor.
Faturasız hatlardaysa fiyat tarifesi ortalama 80 kuruş. Tek aramada randevu aldıysanız şanslısınız. Çünkü birden fazla aramaların her biri ayrı ayrı ücretlendiriliyor. İşin özü vatandaştan hiçbir bilgilendirme yapılmaksızın para alınmış olunuyor. Vatandaş bunu fatura ekstresi eline geçtiğinde anlıyor. Yıllarca SGK primi yatıran vatandaş muayene ve ilacın yanı sıra artık bir de Alo 182 parası ödüyor.
Bu yüksek meblağlardan biz de nasibimizi aldık. Ortalama 4-5 lira gibi bir rakam ödüyorsunuz randevu alabilmek için. O da ilk aradığınızda aldığınız takdirde tabii. Dün Mart ayında verilen 5,5 milyar liralık bütçe açığı için kameralar karşısına geçen Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bugün yeni vergi düzenlemesi için basın toplantısı düzenledi. Yurt dışından telefon getiren artık 100 TL harç ödeyecek. Konut teslimlerinde de KDV oranı artacak.
Türkiye'de 2000 lira olan bir cep telefonunu yurt dışında 1000 liraya, hatta daha düşük bir rakama bulmak mümkün. Vatandaş her iki ülkede de satış perakende olduğu halde fiyatlar arasında neden bu kadar uçurum var diye soruyor. Sorunun hemen ardından da bir telefon alıp yurda dönüyor. Telefonu pasaporta işletmek yeterli oluyordu ama artık düzenleme değişti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la kameralar karşısına geçen Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 100 liralık sürprizi açıkladı.
Tabii ki halen ithal edilen cep telefonlarından telefon başına aldığımız 100 liralık özel tüketim vergisini bu düzenleme ile yurt dışından yolcu beraberinde getirilen cep telefonlarında da uygulanmasını, yani bu yönde bir harç alınması uygulamasına geçiyoruz.
Şimşek'in bir diğer kötü sürprizi konut teslimlerindeki KDV oranı ile ilgili. Artık vergilendirmede metrekarenin yanı sıra konutun değeri de göz önüne alınacak. Yani konut değerliyse ödenen vergi de artacak.
Burada metrekare birim değeri veya konutun vergi değeri dikkate alınarak katma değer vergisinin oranının farklılaştırılabilmesi hususunda Bakanlar Kurulu'na biz yetki alıyoruz.
8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal 19 yıl önce bugün hayatını kaybetmişti. Özal ölüm yıl dönümünde İstanbul Topkapı'daki kabri başında anıldı. Anma programına Özal'ın yakınlarıyla çok sayıda vatandaş katıldı.
Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın vefatının üzerinden tam 19 yıl geçti. Sevenleri ve yakınları bir kez daha onun için Topkapı'daki kabri başında toplandı. Törende Turgut Özal'ın eşi Semra Özal, oğulları Ahmet ve Efe Özal'la çok sayıda vatandaş hazır bulundu.
Anıta çelenk konulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra Özal'ın mezarı başında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Yine hasıl olan sevabı merhum Aydın Menderes'in ruhlarına hediye.
Taziyeleri kabul eden Özal ailesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
19 yıl geçti aradan, hakikaten sanki hala bir sene geçmiş gibi geliyor bana. Ki hala herkesin aklında, herkesin gönlünde ve herkesin konuşmalarında var.
Batı'nın sömürü aracı olan Dünya Bankası yeni başkanını seçti. Amerikalı Jim Yong Kim 1 Temmuz'da görevi devralacak. Yeni başkan bir doktor. Ekonomiden anlamayan birinin bankanın başına konulmasının tek bir anlamı var. Çok daha kolay yönlendirilebilecek olması.
Amerika'nın ekonomik yollarla ülkeleri içten fethetmede kullandığı iki uluslararası kuruluş var. IMF ve Dünya Bankası. Bu kurumlar aracılığıyla borçlandırılan ülkeler emir almaya hazır hale getiriliyor. Sömürü araçlarından biri olan Dünya Bankası yeni başkanını seçti. Sağlık uzmanı 52 yaşındaki Jim Yong Kim 1 Temmuz'da görevi Robert Zoellick'ten devralacak. Jim Yong Kim, Amerika'nın önerdiği adaydı. Diğer adaylar Nijerya Maliye Bakanı Ngozi Okonjo-Iweala ve Kolombiyalı Jose Antonio Ocampo'ydu. Ocampo, Cuma günü yarıştan çekilmiş, seçim sürecinin siyasi olduğunu ifade etmişti. Haksız değildi çünkü Dünya Bankası'nın başkanlığına kuruluşundan yani 1944'ten bu yana hep Amerika'nın aday gösterdiği isim getiriliyor. Amerika bu kez bir ekonomisti değil de çok daha rahat yönlendirebileceği bir doktoru Dünya Bankası'nın başına koydu. Birçok uzman Jim Yong Kim'in özelliklerini sorgulayarak onun seçiminin yetenekten çok politik nedenli olduğuna inanıyor.
Her geçen gün yeni taktikler geliştiren hırsızlar bu kez bir restorana hedef aldı. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde yemek yediği esnada İsveç asıllı bir kadının çantasını çalan soyguncular güvenlik kameralarına takıldı. Hırsızlar restorandan kaçmayı başardı ancak güvenlik timlerinden kaçamadılar.
İstanbul'un en işlek caddesi olan İstiklal'de her gün onlarca hırsızlık vakası yaşanıyor. Bunlardan biri kameralara takıldı. Bir restorana giren iki kadın yanlarındaki turist gruba yakın bir masaya oturdu. Garsonlar müşteri kılığındaki hırsızlara menü verdi ve masadan ayrıldı. Bu esnada kadınlardan birisi yan masadaki İsveç asıllı turistlerden birinin çantasını aldı. Taktik gereği çantayı yerde bıraktı ve masadan uzaklaştı. Diğer kadınsa gözcülük yapmak maksadıyla masada kaldı. Bu sırada garson yerdeki çantayı alarak hırsızların masasındaki boş sandalyeyi koydu. Hırsızlar bu şekilde hem olası bir yakalanma riskini azalttı hem de olan bitenden habersiz garsonu planlarına dahil etti.
Bir süre sonra gittiği yerden dönen kadın çantanın bulunduğu sandalyenin başında arkadaşıyla konuştu ve restorandan ayrıldılar. İstiklal Caddesi'nin hemen her yerini 24 saat izleyen güven timleri hırsızları kısa sürede yakaladı. Çanta içerisinde İsveç pasaportu, 1500 lira para, 500 İsveç kronu, video kamera ve çok sayıda kredi kartı bulundu. İsimlerinin Nur Kadın K ile Gülistan Şey olduğu öğrenilen kadınların emniyet binasından çıkışları esnasındaki pişkin tavırları da dikkat çekti.
Brezilya'dan bir kazayla devam edelim. Kazayı ilginç kılan aracın evin ikinci katından içeri girmiş olması. İşte hayretler içinde bırakan o görüntü.
Burası Brezilya'nın Sao Paulo kenti. Viraj alamayan sürücü bir evin ikinci katından içeri girdi. O esnada evde 5'i çocuk 8 kişi bulunuyordu. Bazısı deprem, bazısı bombalı saldırı sandı. Ama arabayı gördüklerinde donup kaldılar.
Olha para que você apareceu no YouTube.
Araç viraja öylesine hızlı girmişti ki evin ikinci katına uçmuştu. Sürücü de kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Bu görüntü ise dünyada günün en çok izleneni oldu.
İlginç. Evet, bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz efendim. Yarın akşam saat 19'da yine karşınızda olabilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalınız.